Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben s0ver, namı değer Egemen. Bugün sizlerle birlikte Helldivers oynuyoruz. 1. 2 şimdilik değil. Yarın 2'ye bir güncelleme gelecek. Öyle bir şimdiden söyleyeyim. Bu güncelleme ile ilgili önemli şeyler olursa, oyuna geri dönersem ya da güncelleme tamamıyla boktan, hiçbir işe yaramayan bilgiler olursa size açıklayacağım, söyleyeceğim, diyeceğim ki arkadaşlar yanaşmayın. Ya da diyeceğim ki arkadaşlar düzeltmişler. Sorunların çoğunluğu düzelmiş, onun için geri dönebiliriz tarzında bir bilgi artık veririm. Söylerim, aklınızda bulunsun. Çünkü her gün canım Helldivers 2 oynamak istiyor ve hiçbir şey yapamıyorum. Bir de size mutlu bir haberim var. Kanalın 3000 saat izlenmesi olmuş. Bana bir maille uyandım bu sabah. YouTube bana özel olarak bir mail atmış. Demiş ki 3000 saat izlenmeyi eriştin, tebrikler tarzında. 3000 saat izlenmenin hepimizin başarısı. Çok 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 teşekkür ederim. Ne kadar beğenilerimiz, abonemiz az da kalsa bizi izleyen saf bir kitle olduğu için buradan onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer bu gemiye, erken gemisine, ilk 1000'den önce, ilk 500'den önce gemisine katılmak istiyorsanız beğenmeyi, aşağıdan da abone olmayı unutmayın. Bugün böceklerde oynuyoruz. Gezegenimizin adı KICXX. Kaç oluyor ya? Hiçbir fikrim yok. Bunu 1500'ler diye düşünüyorum da sayısal olarak, Roman rakamları olarak hiçbir fikrim yok işin doğrusunu söylemek gerekirse. Neyse, böceklerde oynuyoruz. Bugün Bug Diver olacağız. Böcek döveceğiz, böcek pataklayacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Hemen gidelim.
Hellport launch sequence initiated.
Burada her şeyin böyle çok böyle kolay olması, hızlı olması benim çok hoşuma gidiyor.
Crew to stations. I repeat, crew to stations.
Capture area. Activate oil extractions. 2 tane. Sieve SAM site. Böcekler de. Sorgulamayacağım. Hemen şöyle köşeye bizi atalım. Tamam. Şimdi ben ne alsam? Şimdi bende bir şey vardı, muhabbet vardı. Benim bir muhabbetim. Ben buradan Rail Cannon'ı alacağım. Railgun pardon. Çanta bu. Okey. Her şey çok okey gibi duruyor. Tamamdır. Başlayalım bakalım. Bizi ne bekliyor?
Commencing mission.
Dropping equipment. Repeat. Dropping equipment.
Aşağıda. Ben bu silaha bayıldım. Çok ciddi söylüyorum. Pıt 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 yapsa da çok inanılmaz efektif. Aman. <laughs> Oradan geleni temizlerler herhalde ya. Lavın içinden mi gelenler var? Çok güzel. Hiç böyle uğraşmadan kenardan köşeden tüysek nasıl olur?
Stand by. Equipment on its way.
Sıç. Artık bir şey çağırıp durmayın. Al ya, şuraya atayım da siz görün.
Defensive equipment inbound.
Çağırabildim. <laughs> Zor da olsa kenardan çağırabildim. Bunun riskini alaraktan yaptım. Mutlu muyum? Evet mutluyum. Hemen şunu alsam nereye gideceğim? Herhalde bir yere gidemeyeceğim. Bu öyle bir cevaptı diye düşünüyorum. Şurada şöyle bir durayım da bakayım. Tamam. Şuradan tüyersem.
Aman kafama lav mav atmayın. Lütfen. Teşekkür ederim. Sample alalım. Bir sample daha. Onu da alalım. Haritada sample işi, sample çıkma işi diyeyim daha doğrusu, tamamıyla rastgeleymiş. Bir yerde çıktıktan sonra eğer yeniden girdiğinizde denk gelmeme şansınız bile var. Aynı yerde yani yeniden bulunmuyor bile. Bir daha çoğalsınlar. Okey. Bu birazcık problem olacak şimdi. Yarınki detay için çok merak ediyorum bu Helldivers güncellemesi konusunda. Çünkü yazdıkları cümle şu: bugün güncelleme gelecek diye biliyorsunuz fakat yarın o konuyla ilgili daha detaylı bilginiz olacaktır tarzında bir mesaj gördüm. Kendi Discord sunucularında paylaşıldı bu yazı. Bir de geçenlerde bir yayındayken bir kişi bana söylemişti. Eliminate oynarken karşına biri gelecek ve o senin tamamıyla yaptığın hareketleri falan tersine döndürebilecek bir kişi, kontrollerini tersine çevirebilecek bir kişi aklında bulunsun demişlerdi. Ben de demiştim ki ulan öyle iş mi olur? Kendi kendime öyle demiştim. Oluyormuş. <laughs> Çok fena oluyormuş. Çünkü tam olarak <laughs> uçurumdan aşağı düştüm de.
Defensive stratagem deploying incoming. Extraction confirmed. Shuttle inbound. ETA T-1 minute. Dropping equipment.
İlk birinci düştüğümde anlamadım. Neden düştüm anlamamıştım birinci düştüğümde. İkinci düştüğümde anladım. Yani arkadaşlar mesela böyle yukarı doğru yapıyorum ya, beni aşağıya götürüyor. Ben o sırada mesela geri gitmeye çalışıyordum. Burasını gerim olarak düşünün. Geri gitmeye çalışıyordum. Şöyle bastım.
T-1 minute.
Olan şey beni bildiğiniz böyle <laughs> uçurumdan aşağıya atması.
Şöyle şu mermiden birini alayım da. En azından cebimizde dursun.
ETA T minus 30 seconds.
Bunun hasarı çok kaliteli ya. Tık tık bir vuruyorsun yok. Bomba gitti mi?
T minus 15 seconds.
Oo. Böyle bir bomba attım ilk defa.
ETA T minus 10 seconds.
Reload'unu ettiğim şeyi aldım.
ETA T minus 5 seconds. Shuttle arriving.
Rail Cannon'ın Sentry'si var. Railgun Sentry. Bu silah gibi mi çok merak ediyorum. Eğer bu silah gibi ise yani mutlu bir şekilde alacağım, yükselteceğim ve bütün maçlarımda kullanacağım bir Sentry olacaktır. Bütün görevi yaptık. Kılçıksız. Nice. Ölmedik. Nice. 1200 XP. %89 isabet oranı. Cillop gibi. Çok kaliteli ya. Gerçekten çok kaliteli. Bayılıyorum. Şu yan tarafta Your Home yazısı var da. Bir ona baktım bu ne yazıyor diye. Bir Your Home yazıyormuş. Okey. Bugünlük benlik bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de contentim, içeriğim hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Akşamki yayında, yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.